Devam et, devam et, devam et.
Hadi abiler. Hadi. Hadi bir şey olmayan çıksın buradan.
Kapıyı aç, kapıyı aç, hemen kapıyı aç.
Hadi.
Abi bir tane daha lazım, geliyor mu?
Geliyor, geliyor, geliyor da geliyor abi. Özgür abi ileri git. O alandan çıkın Özgür abi.
Hadi baba, hadi baba.
Özgür. Ya çık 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 çık.
Bak bu, bu bu taraftan geliyor. Olan karşıdan.
Tam virajlar. Doğu, doğu
Sayın Valimize öncelikle sesleniyorum. Yani Şanlıurfa olarak bu çevre yolumuzun bir an önce yapılmasını istiyoruz. Bizim vekillerimiz, on dört tane vekilimiz var. Seçim zamanı gelip vatandaşın, esnafın kapısını çalıp da oy dilenirler. Bu yolu defalarca biz bildirdik. Bu yolda sürekli kaza üstüne kazalar yaşıyoruz. Parkın kenarıdır. Çoluk çocuk geçenlerde çocuklar yine araba çarpıyordu. Bir an önce bu yolun yapılmasını büyüklerimizden arz ve talep ediyoruz.